Diyor ki, hikayesini trafik ışıklarında beklerken yeşil ışık yanmasına rağmen hareket etmeyen bir aracın sürücüsünü anlatarak başlayan Jose Saramago romanı nedir? Cevap körlük. İşte trafik ışığında başlıyormuş Jose Saramago'nun romanı. Körlük nedir? Körlük görememe, sinirsel olursa düzeltilemez. Renk körlüğü kalıtsal bir hastalıktır. Kırmızı yeşil renk körlüğü X kromozomunda çekinik genlerle taşınır. Renk körlüğü nedir? Renk körlüğü anne ve babada X kromozomu var. Renk körlüğü X kromozomunda işte çekinik, yani küçük harflerle taşınır. Üstünde ben ama bunu yazdığım için burada hani üstü yazma yok telefonda, o yüzden. Renk körlüğü anne X küçük R küçük R olursa, her iki X'te de olursa renk körü olur. O yüzden erkek çocuklar babadan Y aldığı için, anneden de X'leri aldıkları için bütün anne renk körü ise kesinlikle kesinlikle erkek çocukları renk körüdür. Bunu unutmayalım gençler. Renk körü babanın kız çocukları durumu ne? Renk körü baba kızına bir X'i babadan bir X'i anneden geldiği için renk körü babadan kızında mutlaka küçük XR vardır. Yani kızı ya taşıyıcıdır, annesi de annesinden de taşıyıcıysa eğer veya renk körüyse küçük R'yi de alırsa renk körü olur. Kesinlikle ve kesinlikle küçük R vardır. Bunu unutmayalım. Körlük işte sinirlerde olunca düzeltilemiyor. Renk körlüğündeki kız babadan taşıyıcı, anneden de renk körü olmuş oluyor. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.